Selam çocuklar. Otomattaki şekerleri tatmak istiyorum. Acaba ne gelecek? Vay! Yeşil en sevdiğim renk. Umarım lezzetlidir. Evet, gerçekten. Ben de istiyorum. Jetonum buradaydı. Aha! Çevirelim. Vay canına, bir sürü. Hepsini birlikte yiyeceğim. Ah, ağzıma sığmıyorlar.
Wow.
Sıra bende. Çekil şuradan Lizzie, araya girme. Ne? Şekerlerim nerede? Hey otomat, ver onları. Neler oluyor? İşte yeni bir meydan okuma. Şaka mı? Acı Doritos mu? Ciddi misin? Şanslı görünüyorum. Sadece bir paketim var. Pekala, deneyelim. Çok lezzetli. Gerçekten sevdim. Hiç acı değil. Ha? Çoktan bitirmişim. Ah hayır, çok acı. Yanıyorum. Ah, sanırım geçti. Ah, geriliyorum. Pekala, kendimi toparlayıp hızlıca yemeliyim. Ah, her tarafım yanıyor. Çok hızlı. Azıcık kaldı. Hepsini ağzıma tıkacağım. Böyle daha hızlı olacak. Son Doritos ve bitti. Hiç de kötü değil. Ah hayır! Bizi yakacak. İmdat, yanıyorum. Ah, geçti. Sanırım sıra bende. Kokusu bile çarpıyor. Ah, bir fikrim var. Paketlere çekiçle vuracağım. Çok eğlenceli. Ah, dursam iyi olur.
Wow.
Öyleyse devam edelim. Şimdi paketleri masaya dökeceğim. Harika. Bitti. Şimdi pipete ihtiyacım var. Bununla tüm cipsleri çiğnemeden yutabilirim. Acı olduklarını hissetmeyeceğim. Zekice değil mi? Umarım işe yarar. Bir şeyler ters gitti. Aa! Aman tanrım, onu hemen kurtarmalıyız. Her ihtimale karşı yangın söndürücüm var. Dikkat et! <laughs> Geçti. Lizzie, kes şunu. Dur. Lola. Ne? O neydi? Köpükle kaplıyım. Korkunç.
Vay! Bir sürü kola. Evet, bende de çok var. Şanslıyım. Aa, Lola'nın sadece bir kutusu var. Küçük şeylerin tadını çıkarmayı bilin. Haha, keşke sallamasaydı. Ah hayır, lütfen olmasın. Haline bak. Oh hayır, en sevdiğim tişörtüm kirlendi. Hala biraz var. Güzel ama çok az. Ne bekliyordun? Tamam, sıra bende. Bu sefer bant alacağım. Tüm kutuları birbirine bantlayacağım. Çok zekice değil mi? Böyle daha iyi. Lütfen dikkat, ölüme meydan okuyan hareket. Aynı anda 10 kola içiyorum. Aa, bunu beklemiyordum. En azından ferahladım. Lizzie, sıra sende. Sonunda. İlk önce bir kutu açacağım. Vay, fışkırmaya bakın. Çok güzel kokuyor. Nefis. Biraz daha istiyorum. Ne kadar çok kola o kadar iyi. Lizzie, karnına ne oldu? Kimin umrunda? Daha fazla istiyorum. Aynı anda iki kutudan içersem ne olur? Kulağa hoş geliyor. Ah, çok zor. Gerçekten karnı şişti. Aa, neler oluyor aman tanrım. Ah, hey çocuklar, ne oldu? Amacım bu değildi. Vay. Şaka mı? Limon. <laughs> Şanslısın. Bende bir tane var. Vay, haline bak ezik. Sataşmayın. Lola ye. Çok kolay. Aa, çok ekşi. Hızlı yemeliyim. Aa, limon gözümü kör etti. Kim ezikmiş? Hey Lola, daha bitirmedin. Evet, böyle daha iyi. <laughs> Lizzie hadi. Ah hayır. Limonlardan nefret ediyorum ama bir fikrim var. Taze limon yapacağım. Kesiyorum. Şimdi sıkacak lazım. Ve suyunu dikkatlice sıkıyorum. Harika fikir. Kokusu kötü ama başka seçeneğim yok. Pipete ihtiyacım var ve hazır. Güzel olmalı. Bitti. İyi misin? Ah, hiç iyi hissetmiyorum. Ona yardım etmeliyiz. Hadi Lizzie uyan. Yaşasın, işe yaradı. Pekala. Şimdi ben. Bir saniye, bir fikrim var. Özel kostüm ve özel cihazlar gerekli. Onların yardımıyla süper bilimsel ve zor deneyler yapacağım. Çok hızlı doldu. Harika.
Son damlalar ve hazır. Artık limon sulu kasem var. Gizli malzemeden de ekleyeceğim. Endişelenmeyin kızlar. Uzak dursanız iyi olur. Bitti. Biraz da bitkisel yağ ekleyeceğim. Şimdi hepsini karıştıralım. Ve nefis limon aromalı meyve suyunu elde edelim. Buyurun kızlar, afiyet olsun. Çok lezzetli Nick. Vay, bu sefer sandviçlerimiz var bir sürü. Harika, sandviçlere bayılıyorum. Sadece bir tane var, haksızlık. Sana da afiyet olsun. <laughs>
Okay.
Ah, yine aç kalacağım ama harika kokuyor. Tadı da nefis, çabucak yiyeceğim. Hey, dikkatli ol. Kırıntılar bize geliyor. Umrumda değil, çok güzeldi. Kızmayın. Lizzie, sıra sende. Pekala, hadi başlayalım. Harika bir fikrim var. Pişirme kaplarıyla sandviçlerden figürler keseceğim. Artık kalbim ve yıldızım var. Çok lezzetli. Harika görünüyor. Bir ısırık alabilir miyim? Aa, tamam. Sen zaten yedin. Sanat eserinin tadını çıkarma sırası bende. Şuna bakın, harika. Artık sandviçlerimi yiyebilirim. Onlardan kule yapacağım. Çok yüksek. Sonuncusu ve hazır. Hey, neredesin? Neden alçalıyor? Neler oluyor? Ha? Nick, yemeğimi çalıyorsun. Al şunu. Hile yapmadan önce iki kez düşün. Bunlar benim. Şanssızlık. Vay, yeni bir şey. İpi çekersem ne olur? Vay, bir kavanoz Nutella. İnanamıyorum. Hey, ben de deneyeceğim. Çikolataya bayılıyorum, nefis. O kadar lezzetli ki durmak imkansız. Pislendin. Iy. Nutella'yı çok seviyorum. Ah hayır, bitti. Ah, çok kirlendim. Nick, sıra sende. Ne alacağım? Vay, 10 kavanoz Nutella. Harika. Nasıl yiyebilirim? Bir fikrim var. Kızlar, kıskanacaksınız. Ne yapıyorsun? Karışmayın, aklımda süper bir şey var.
Ellerini daldırdı. Doğru. Şimdi çikolata tankı yapacağım. Beğendiniz mi? Süper. Tadına bakma zamanı. Muhteşem. İnanılmaz lezzetli. Şahane. Son parça gerçekten harikaydı. Lizzie sen çek. Bir bakalım. Hey, neden hiçbir şey yok? Bir daha. Çalış it çalış. Hayaksi koptu. Aa, olamaz. Çikolata üzerime dökülüyor. Hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Haline bak. En kirli sensin. <laughs> Bir şeyler ters gitti. Hey, sanırım sıkışmış. Onu kurtarmalıyız. Planımı dinle. Anladın mı? Başlayalım. İşe yaradı. Dikkat et, yağmur yağacak. Su mu? Islanmak istemiyorum. Ha? Yaşasın. Hareket edebiliyorum. İnanılmaz. Nick beni kurtardın. Sağ ol. Vay! Donut şeklinde pinyata. Harika. Gerçekten süper. Ama benim bir tane üzücü. Vay! Nick'ten daha şanslıyım. Hadi şanslı çocuk, başla. Tamam, güzel görünüyor. Ah, onu yakalamaya çalışacağım. Ah, hedefi kaçırdım. Tüm lezzet boşa gitti. Çok kötü. Pekala, yine de yemeliyim. Umarım lezzetli olur. Çok güzel. Fena değil. Çok komiksin. Sıra bende. Çok güzeller. Kocaman yüzüklere benziyorlar. Çok havalı. <laughs> Harika. Bu şekilde yemek daha eğlenceli. Vay, çok tatlı. Tam istediğim gibi. Lola, ısırabilir miyim? Anca rüyanda görürsün. Bunlar benim. Kremasını ayrı yersem nasıl olur? Çok lezzetli. Pekala Nick, al. Hey, neler oluyor? Aa. Lizzie başla. Nasıl açabilirim? Bir fikriniz var mı? Hayır. Ne yapmalıyım? Isırsam mı? Tabii ya, buldum. Pembe sopa lazım. Neden korkuyorsunuz? Sakin olun, her şey kontrol altında. Al şunu.
Vay, başardın. <laughs> Hepsi benim. Donutlar nefis, harika kokuyor. Ha? İster misiniz?
Please.
Tamam, afiyet olsun. Herkes için var.
Bir sürü patates kızartması mı? Rüya görüyor olmalıyım. April, seninle başlayalım.
Büyük bir zevkle. Patates kızartmalarını çok severim.
Ama sosla daha iyi olur. Ne kadar çok o kadar iyi.
Sence bu iyi bir fikir mi?
Elbette, bu çok lezzetli.
April, çok kirlendin.
En azından patates kızartmalarından zevk aldım. Keşke daha fazla olsa.
Şimdi benim sıram. Ben de patates kızartmasını çok severim. Sadece 10 paketim var. Roxy çok şanslı. Ha, bir fikrim var. Hey Roxy!
Of ya! Aa! Nick, beni korkutma.
Demek istedim ki çabucak ye.
Böyle yemek sıkıcı. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Yakında öğreneceksin. Büyüdüğümde mühendis olmak istiyorum. Annem yetenekli olduğumu düşünüyor. Bakın, patates kızartmasından ne kadar uzun bir kule inşa ettim.
Bir mühendis mi? Yıkım için test edelim. Dikkat, fırtına uyarısı. Yani ketçap.
Nick, yine mi saçma şakaların?
Bunlar ekşi şekerlemeler. Görünüşe göre başım belada.
Sadece bir tane olduğu için şanslıyım. Çok ekşi.
Ben ne yapacağım?
Roxy, şimdi sıra sende. Bu ekşi tada katlanmam gerekiyor. Bir fikrim var. Tüm şekerlemeleri tahtaya koyacağım. Hazırsanız geliyorum.
Hey, şeker tozları üzerimize uçuyor. Dikkat et.
İşte bu kadar. Şimdi ekşi tozum var. En sevdiğim çileği alıp içine batıracağım. Lezzetli olmalı. Aa, yine de son derece ekşi. Gülmeyi bırak Nick. Şimdi sıra sende.
Oh no! Vay, seçeneğim yok. Onu yemeliyim.
Kapakla başa çıktım. Tamam, hadi hızla yapalım.
Kusacak sanırım.
Felaket, çok ekşi. Bak, Nick'in tükürüğü masayı yakıyor. Ona yardım etmeliyiz.
Biraz şeker ye Nick. Daha iyi olursun.
Bitti. Tatlının en iyi çare olduğunu hep biliyordum. Şanslısın April. Çok sayıda sosisli sandviçin var. Neyse, bir tanesi de iyidir. Hey! Sosislim nerede?
What?
Yani anlamadan yedim mi? Ah hayır.
Zavallı Nick, çok şanslısın. Ben şanslıyım. Çok lezzetliler.
Çok sesli yiyorsun. Benim ekmeğim hiç lezzetli değil. Buldum. Harika bir fikir. Tamamdır. Harika. Roxy hiç şüphelenmeden sosisli sandviçlerine birkaç damla acı sos ekleyeceğim.
Çok havalılar. Bu garip. Neden bu kadar acı? Felaket. Oh! O da neydi? Ah hayır, sosisli sandviçlerim kömüre dönüştü.
Kendine bir bak, çok komiksin. Sonunda bende sıra. Şimdi sosisli sandviçlerim kaybolacak.
Üzerine bir soda içsen iyi olur.
April, karnına bir bak. Ah hayır. Mükemmel bedenim. Bu hiç iyi değil. Çocuklar, yakında döneceğim. Biraz egzersiz yapacağım. Kaybol seni kötü göbek. Vay be, çok yoruldum. April, harika görünüyorsun. Hubba Bubba sakızı. Ve yine benim için bir tane. Vay.
Nick, seninkini çabucak aç.
Çok tatlı kokuyor. Az daha unutuyordum. Ben sakızı çok hızlı yiyebilirim. April, zamanlayıcıyı başlat. Hadi yapabilirsin. İşte oldu. Kendi rekorunu kırdın. Tebrikler. Şimdi benim sıram. Bir saniye bekle. Nick'e nasıl bir numara yapacağımı biliyorum. Eğlenceli olacak.
Bo! Aa, anneciğim. Ah April, sen misin? Evet benim. <laughs> Roxy, şimdi sıra sende.
Nihayet başlamak için sabırsızlanıyorum.
Ben buna hız derim.
Lezzetli.
Roxy, patlayacaksın.
Yok ya, bak ne büyük bir balon.
Vay! Roxy, nereye uçuyorsun? Görünüşe göre havalandı. Hadi ona yardım edelim. Bana sakızını ver. Hedefi hizalamak çok önemli.
Aa!
Umarım yumuşak bir iniş olmuştur.
Hala öyle düşünüyor musun? Brokoli, korkunç.
Bundan nefret ediyorum. Dünyanın en kötü yemeği. Ah hayır, şimdiye kadar denediğim en korkunç şey. Roxy, şimdi senin sıran.
Gerçekten de tadı korkunç. Belki pişirildiğinde daha iyi olur. Kızarmış yemek çiğ yemekten her zaman daha lezzetli. Özellikle de çok pişerse. Hazır gibi görünüyorlar. Hala iğrenç kokuyor. Ve tadı da hala iğrenç.
Ne bekliyordun? Ha, ah, işte benim sıram. Hadi Nick, yapabilirsin. Çok iğrenç. Hayır, böyle yiyemiyorum. Bir brokoli kokteyli yapmaya çalışacağım. Bir şovda görmüştüm. Bir şey unuttun. Tamam, diyettesin diye düşündüm. Neredeyse hazır. İğrenç kokuyor. Artık daha da kötü. Ya biraz baharat eklersem? Belki yardımcı olur.
Hadi iç.
Bir kere de içeceğim ve hepsi bitecek.
Sana yardım edeyim.
Hey, ne yapıyorsun? Neyse, en azından onu içmek zorunda değilim. <laughs> Videomuzu beğenmeyi ve yeni komik mücadeleleri kaçırmamak için Olala'ya abone olmayı unutmayın.